M beş YouTube kanalından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi bu hafta da M beş Genel Yayın Yönetmenimiz Ardan Zentürk'le birlikte gündemin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Ardan Bey, tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Balca Aydoğdu. İyi yayınlar diliyorum. Sağ ol.
Teşekkür ediyorum. Ben hemen e, Erivan'daki ayaklanmalarla başlamak istiyorum. Siz kendi kanalınızda çok değerli yorumlarda bulundunuz. Bizim takipçilerimiz için de Erivan'daki ayaklanmaları değerlendirmenizi istesem neler oluyor ve neden bu kavga büyüyor diye sorsam size.
Kavga esasında Ermeniler arasında büyüyor, doğrudur. Çünkü e, şöyle bir durum var. yirmi, iki bin yirmi yılındaki ikinci Karabağ Savaşı'ndan sonra yenik çıkan bir Ermenistan ve yenik çıkan bir başbakan Paşinyan vardı. Fakat Ermeni halkı Paşinyan'a, Nikol Paşinyan'a, e, Azerbaycan ve haliyle Türkiye ile kalıcı ve istikrarlı bir barış yapma şansı için e, iki bin yirmi bir Haziran ayında yapılan genel seçimlerde bir kez daha üstünlük verdi. Bu dünya siyaset tarihinde çok ender rastlanan bir olaydır. Hemen hemen hiç rastlanılmaz. Eğer bir başbakan bir savaşı kaybetmişse yapılan ilk seçimlerde kaybeder ve tarih sahnesinden çekilir. Fakat Ermeni halkı Nikol Paşinyan'ın daha e, sağduyulu ve sakin bir kimliğine inandı ve rakibi olan, yani Paşinyan'ın rakibi olan rövanşist diye adlandırdığımız intikamcı, aşırı milliyetçi, hatta faşizme varan kimlik taşıyan e, Serj Sarkisyan veya Robert Koçaryan gibi Karabağ çetesinin adamlarına parlamentoda e, üstünlük sağlamadı. Bu tabii e, savaştan sonra yapılan seçimde çok büyük umutlarla sandık başına giden aşırı sağcı, e, milliyetçi gruplar açısından büyük bir sürpriz oldu. Büyük bir e, şey oldu. Ve biz de o an anladık ki yani hem Türkiye hem Azerbaycan e, Paşinyan'ın bize artık ihtiyacı var. Niye? Çünkü o eğer barış yönünde bir kararlılık gösterirse, o bir adım atıyorsa biz iki adım atalım diye planlandı ve öyle de yapıldı. Mesela Türkiye e, de deneyimli bir büyükelçisini bu işe tayin etti. Ermenistan'la yumuşama ve yeniden yapılanma görüşmeleri başlatıldı. İlham Aliyev, e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı, hem Moskova'da hem Brüksel'de hemen hemen iki ayda bir Nikol Paşinyan'la görüşerek e, aradaki bağların ısınmasına neden oldu. Yani geçenlerde Bakü'deydim. E, Ceyhun Bayramov var, Azerbaycan Dışişleri Bakanı, onunla beraberdim.
Onun bana söylediği bir lafı burada tekrarlayayım. Yani Azerbaycan ve Ermenistan Dışişleri Bakanlarının telefonu kaldırıp birbirleriyle konuşması bile çok önemlidir. Gerçekten çok önemlidir. Ve artık telefonu kaldırıp birbirleriyle görüşüyorlar. Bu, bütün bu gelişme Nikol Paşinyan'ın özellikle Moskova ve Brüksel buluşmalarından sonra gördüğü bir durumla da ortaya çıktı. O da şu: Ermeniler öteden beri Rus ordusuna çok güvenen bir millettir. E, hatta ülkelerinde iki tane de Rus askeri üssü var ve e, kolektif güvenlik anlaşması e, çerçevesinde de Rus askerleri Ermenistan-Türkiye sınırını bekler. Ermeni askerleri beklemez. Fakat Rusya şu anda Ukrayna'da savaşıyor ve çok kötü savaşıyor. Yani Rus ordusu açısından büyük soru işaretleri var. Benzer durum, Paşinyan'ın karşılaştığı bir başka durum da özellikle Brüksel'de otomatik olarak Ermenistan'ı desteklemeye alışık Avrupalıların ilk kez kendisine ya sen bize fazla güvenme, git İlham Aliyev'le ve Türkiye'yle barış dediğim demesiyle karşılaştı. Bunun iki nedeni var. Avrupa'da Ukrayna'da bir savaştı. Yani o da bir Kafkasya cephesiyle karşılaşmak istemiyor. Ama daha önemlisi Azerbaycan, Türkiye, TANAP yani doğal gaz boru hatlarının Avrupa için giderek hayati önem taşıması. Yani Hazar'dan çıkan doğal gazın Türkiye üzerinden Almanya'ya kadar gitme gibi bir durumu var. Ve tabii Azerbaycan'ı kızdıracak, Türkiye'yi kızdıracak herhangi bir işte yapmak istemiyor Batılılar. Böyle bir durumla karşılaştı. O da çıktı, dedi ki parlamentosunda arkadaş biz bu barışı yapmamız lazım. Yani bu barışı yapmazsak başımız belaya girecek, daha büyük bir belaya girecek. Bizi kurtarmaya da kimse gelmeyecek. Yani öyle bir durum. İşte ondan sonra ne olduysa oldu. Yani e, bu açıklamalardan sonra Amerika ve Fransa'da ve Moskova'da, yani Rusya'da mukim, yerleşik Ermeni diasporası bu barış sürecinden çok rahatsız oldu. Balca. Çünkü onların Washington'daki, Paris'teki, hatta Latin Amerika'daki, Rusya'daki varlıklarının temelinde biz zavallı Ermeniler eziliyoruz, Türkler ve Azerbaycanlılar bizi işte tehdit ediyor, ne olur bize sahip çıkın propagandası. Ama şimdi barış süreci, tarafların uzlaşma çabaları bu propagandayı boşlukta bırakan ve diasporanın önemini azaltan bir kimlik taşıyor.
İşte bu diaspora kendileri tabii Batı ülkelerinde, Moskova'da oh rahatlar, paraları var, zenginler, barış içinde yaşıyorlar, bulundukları toplumda kayırılıyorlar, o korunuyorlar falan filan ama gel bunu bir de Ermenistan'da yaşayan Ermeni'ye anlat. Oradakiler açlıkla mücadele ediyor, işsizlikle mücadele ediyor, e, savaşla mücadele ediyor. Şimdi tuzu kuru olan Ermeniler, fakir olan Ermenilere diyor ki bizim için savaş. Kavga bu. Ama o işte Fransız meydanından oraya buraya yürümeye çalışıyorlar, parlamentoyu basmaya çalışıyorlar falan ama bakıyoruz Ermenistan halkının büyük bir kesimi bu kışkırtmalardan yana değil. Yani Ermenilerin büyük bir kısmı esasında Türkiye ve Azerbaycan'la artık kalıcı bir barış imzalanmasını, Zangezur koridorunun açılmasını, sınırların açılmasını, ticaret ve sanayinin artmasını istiyorlar ve turizmin artmasını istiyorlar. O yüzden e, bu tamamen Ermenilerin diasporasından kaynaklanan berbat bir süreç. Ama gördüğüm kadarıyla Türkiye ve Azerbaycan yönetimleri son derece soğukkanlı ve Nikol Paşinyan'a çaktırmadan destek sağlıyorlar. Biraz gelişmeleri izlememiz lazım.
Ki Rusya-Ukrayna'ya dönelim. Her geçen gün maalesef bu savaş başladığından beri hep ekonomiyi konuşuyoruz. Savaşta, sıcak savaşta yer almasalar bile diğer ülkeler illaki ekonomik olarak fazlasıyla etkileniyor demiştiniz. Ta savaşın en başında ki kaldı ki etkileniyorsa. Ukrayna'daki tahıl nasıl çıkartılacak diye sorsam size. Bu arada Lavrov da Türkiye'ye geliyor bu konuyla alakalı. Ee, sizin yorumunuzu beklesem ben sorsam.
Şimdi e, Ukrayna'daki tahıl ve tabii Rusya'daki tahıl aynı zamanda önemli. Ee, bir defa yani bu, bu depoların boşalması lazım. Hasat yaklaşacak, yeni hasatlar yapılacak vesaire. Hep daha önce anlattım. Ayrıca bunu önleyen dünyada açlık siyaseti yapmakla suçlanacak. Rusya onun yükünü taşımamak için geliyor bizimle görüşmeye. Türkiye doğru bir iş yaptı. Merkezi İstanbul'da bir e, istişare kurulu oluşturdu. Yani Rus ve Ukrayna tarafları zaman zaman bu konuda ama sadece bu konuda. Başka hiçbir konuda değil. Yani savaşla ilgili değil. Sadece bu tahıl e, ihracatıyla ilgili e, istişareyi Türkiye üzerinden İstanbul'da yapıyorlar. E, şimdi orada e, karşılaştığımız birkaç sorun var. Bir, Rus donanması var, tamam. E, fakat daha önemlisi orada mayın var.
Bir koridor açılacak. E, o koridor öyle kolay kolay açılmıyor. Önce mayınların temizlenmesi lazım. E, Ukrayna'nın donanması yok. Rusya e, o mayınlar için oraya girmiyor. Odessa civarı. E, bu da bizim donanmaya kalmış <laughs> gözüküyor. Yani bizim e, Leventler gidip oraları temizleyecekler. Temizleriz. Yani bizim teknolojimiz iyi. E, çözeriz kazasız belasız. E, ve e, şimdi anladığım kadarıyla oradan çıkacak olan sivil gemilerin kimin kontrolünde olacağı. Çünkü Rusya doğal olarak e, boş gelen veya tahıl almaya gelen gemilerin ne taşıdığını da görmek istiyor. Yani çünkü bir savaş hali bu. İşte ben tahıl almaya geliyorum der, tank getirir adam yani <laughs> veya başka bir şey getirir. Orada Türkiye'ye güvenmeleri lazım. Galiba bizim istişareler o yönde. Yani biz gerçekten dürüstüzdür. Yani o konularda Türkiye'nin bugüne kadar hiç kimseye bir eksik yaptığını duymadılar, bilmiyorlar. Yani biz denetlersek her şeyi düzgün denetleriz ve Ruslara da kazık atmamış oluruz amiyane tabirle. Ee, herhalde onların görüşmeleri finalize edilmeye çalışılıyor Balca.
Peki NATO'ya dönelim. Gündemin diğer bir konusu NATO hem bizim kanalımızda hem kendi kanalımızda yeteri kadar fazlasıyla hatta e, analiz ettiniz ama ben bir daha sormak istiyorum. Türkiye NATO ile pazarlığında nasıl bir strateji izliyor? Güney sınırıyla ilgili talepleri neler? Sizin yorumunuzla dinleyebilir miyiz?
Türkiye Amerika'yı masaya çağırıyor, Amerika masadan kaçıyor. Yani <laughs> esas mesele bu. Çünkü hep söyledim. Ee, senle daha önceki sohbetlerimizde de. Yani Finlandiya veya İsveç tamam e, bir sürü pislik yaptıkları gerçektir ama sonuç itibariyle Amerika'nın yaptığının yanında leblebi çekirdek kalır. Çünkü he, yani on yedi bin tır dolusu silah, mühimmat vermiş bir Amerika'yla işte arada bir gidip e, onların elebaşısı var bir tane Mazlum isimli. O elebaşıyla arada bir görüşüp bir şeye ihtiyacınız var mı diyen İsveç arasında tabii ki fark var. Yani burada esas çıbanbaşı kim? Ona bakmamız lazım. Türkiye de ona bakıyor, açık konuşalım. Bu kriz üzerinden Amerika'yı masaya çağırıyor. Gel şu işleri temizleyelim diye. Amerika uyandı. <laughs> Uyandı. iki üç hafta önce ne dedi? Bu dedi bir NATO meselesi. NATO Genel Sekreterinin işi. Antony Blinken söyledi bunu. A B D Dışişleri Bakanı. Ya bizim Türkiye ile ikili bir meselemiz yok. Var. Esasında var. Yani bize göre var. Ama onlara göre yok. Böyle bir e, dans ediyoruz. Şimdi e, bunların beklentisi anladığım kadarıyla bu ayın sonunda Madrid'de yapılacak NATO zirvesinde Türkiye'nin biraz yumuşayacağı yönünde ama ben ihtimal vermiyorum Türkiye'nin yumuşayacağına.
Yani çünkü e, Türkiye bu olayda birkaç önemli asimetrik üstünlük sağladı. Yani bir, NATO'ya göre bir üstünlük sağladı. Yani NATO'ya diyor ki Türkiye, habire benimle uğraşıyorsunuz, işte F otuz beşimi vermiyorsunuz, silah ambargosu uyguluyorsunuz, şunu yapıyorsunuz. Yani oradaki müttefiklere, sözde müttefiklere. Bir de P K K'yı destekliyorsunuz. Yani üstüne üstlük FETÖ'cüleri de orada koruyup kolluyorsunuz. Yani benim NATO'da dışında bir düşmana ihtiyacım yok. Yeteri kadar düşmanım vardı. Ee, ve bu çerçevede baktığınız zaman e, gerçekten e, Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri başta hepsiyle gelip bu konuyu konuşması lazım. Türkiye bunun talebinde. E, bu iş bu yılın sonuna kadar devam eder Balca. Yani Türkiye öyle kolay kolay bu konuda e, gerçek muhataplarıyla masaya oturup adam gibi bir müzakere sonucunda belli noktalarda anlaşmadıkça öyle ben e, kolay kolay Türkiye'nin yumuşayacağını sanmıyorum. Ama tabii politikadır bu. Türkiye'nin önüne öyle bir büyük avantaj koyarlar ki bilemiyorum şu anda, onu şey yapamıyorum. Daha da hızlı olabilir ama benim beklentim bu.
Peki son sorumu sormak istiyorum. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Kuzey Makedonya Dışişleri Bakanı Osmani ile ortak bir basın toplantısı gerçekleştirdi ve şöyle bir e, cümle kurdu. Yunanistan'ın ihlallerine tepki gösterdi. E, bu ihlallerden vazgeçmezse adaların egemenliği tartışılır dedi. Bizi ilerleyen günlerde Yunanistan-Türkiye ilişkisi bakımından neler bekliyor?
Şimdi tabii e, Türkiye özellikle e, Yunan Başbakanı Mitsotakis'in, e, kendisi söylediği için söylüyorum o ismi, Yorgo Baidanopoulos tarafından Washington'da, yani Joe Biden tarafından Washington'da olağanüstü bir e, biçimde karşılanması ve e, Türkiye aleyhinde söylediği cümlelerin üç dakika ayakta alkışlanmasından çok rahatsız oldu. Yani Türkiye'nin Yunanistan rahatsızlığı sadece Yunanistan'la bağlantılı bir rahatsızlık değil. Tıpkı P K K olayında olduğu gibi e, ve İsveç olayında olduğu gibi Yunanistan artı Amerika artı üç artı bir ittifakı Doğu Akdeniz'de İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri, Yunanistan ve Kıbrıs Rum yönetimi. Türkiye bunların hepsinden çok rahatsız. E, ve tabii bu rahatsızlık nedeniyle e, ben iki buçuk yıldır söylüyorum, takip ediyorsunuz. Bırakın şu istikşafi görüşmeleri diyorum. İstikşafi görüşme nedir? İşte oturacağız. E bazı sorunlar var. E biz bunları konuşacağız. Efendim, bizim Yunanistan'la hiçbir sorunumuz yok. <clears throat> Sorunu çıkaran Yunanistan. Eğer biz masaya oturursak bilin ki bizden bir şey isteyeceği için oturuyor demektir. O yüzden ben iki buçuk yıldır diyorum ki bu Yunan'la konuşmayın. Oturmayın masaya, bırakın kendi halinde debelenip dursun. Bizim başka hesaplarımız olmalı. Nihayet Çavuşoğlu'nun açıklaması da gösteriyor. Erdoğan'ın işte benim için artık Mitsotakis diye bir adam kalmadı lafı da. Türkiye benim iki buçuk yıldır söylediğim noktaya geldi. Çok memnunum. E, çünkü bunlar bundan anlar. E, bunlar büyük güçlerin himayesi altında sürekli Türkiye'den bir şey tırtıklamaya çalışanlar grubu. Biliyorsunuz bin dokuz yüz on dokuz yılında İzmir'e bunlar İngiltere'nin desteğinde çıktılar. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs'ı kendilerine bağlamak için darbeyi yaptıklarında arkalarında Amerika'nın olduğunu zannediyorlardı. Böyledir bunlar. Yani sonuçta birinin çıkıp arkadaş benim seninle gerçek anlamda meselem var. Bak bu adaları ben cehenneme çeviririm demesi lazım. Türkiye daha henüz cehenneme çeviririm <laughs> noktasında değil ama rahatsızlık belirtiyor. Şimdi tabii bunlar da anladılar. Çünkü ateş büyüyecek. Hep tone down dediğimiz İngilizlerin deyimiyle olayı aşağıya çekmeye çalışıyorlar. Bir defa bir Türk-Yunan askeri gerginliği Yunan turizminin sıfırlanması demektir. Kaçan kaçana yani adalar boşalır. O yüzden bir defa bu mevsimde bunu yapmamaya çalışıyorlar. Ee, ama benim gördüğüm kadarıyla Türkiye'de e, bu Yunanistan'ın maksimalist yaklaşımlarından fena halde sıkılmış vaziyette. Bizi bu yaz Balcan iki sıcak cephe bekliyor olabilir. Ben buna birine Doğu, birine Batı cephesi diyorum. Ee, Doğu cephesi Suriye sınırı, Irak sınırı. Yani oradaki P K K unsurları, DAEŞ unsurları, D H K P C unsurları ve İran, e, İran'ın devrim muhafızları hepsi bir arada. Yani kokteyl gibi böyle bayağı e, bir kokteyl olmuş vaziyette orası. Şimdi yani izleyicilerimize sadece fikir vermek için söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya Ukrayna'da savaşıyorlar. Öyle veya böyle savaşıyorlar. Bunca savaşın içinde anlaştıkları tek nokta var. O da Türk askerinin Suriye'ye girmemesi. Ya bu normal mi yani? Taraflardan birinin en azından ya sen istemiyorsan ben istiyorum falan demesi lazım değil mi? Hayır. Hem Amerika hem Rusya Türk askeriyle uğraşıyor. Bıraktılar birbirlerini, bizimle uğraşıyorlar. İnanılır gibi değil. Yani bir de bu Doğu cephesi çok vahim. Yani vahim çünkü Türkiye'nin de bir yere kadar sabrı olur. Biz şimdi doğru bir politikayla baskılıyoruz.
Çünkü sonuç itibariyle karşımızda da silahlandırılmış, donatılmış bir askeri kabiliyet var. Öyle veya böyle. Ben niye evladımın şehit olmasına e, riskine gireyim? O yüzden baskılıyoruz. Bu tarafı da baskılıyoruz. Çünkü bu tarafta şımarıklıktan e, Savunma Bakanı, en son Yunan Savunma Bakanı, Türkler bizi biliyor, bizle savaşırlarsa başlarına ne geleceğini biliyorlar, biz onları dağıtırız falan dedi. <laughs> Şimdi yani ciğer mi yedin, kim sana bunu ilacı içirdi, nasıl böyle bir laf ediyorsun? Yani Türkiye'ye karşı hayatta savaşmamış bir ordu ve kırk yıldır savaşan bir başka ordu. Yani bir defa buradan başlasan e, konu kapanacak. Ama anladığım kadarıyla emperyal çevreler e, Yunanistan'ı şımartmakta kararlılar. E, olabilir. Bu olunca da bazen işte böyle e, pataküte oluyor. E, kimsenin istemediği. Umarım olmaz diye düşünelim ama iki cephe bu yaz bence üst üste gelebilecek haberlerle riskli gözüküyor Balca.
Çok teşekkür ederim değerli vaktinizi bize ayırdığınız için her hafta olduğu gibi bu haftada.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Programımızın sonuna geldik. Ee, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Peki.
Yok, teşekkür ederim.
Programı kapatıyoruz. Sevgili seyirciler, her hafta olduğu gibi bu haftada M beş Genel Yayın Yönetmenimiz Ardan Zentürk'le beraber gündemin nabzını tuttuk. Haftaya yine M beş Prime YouTube kanalında birlikte olacağız. Hoşça kalın.